Süveyş Kanalı, Bereketli Hilal, medeniyet diyebilirim.
Savaş, harita, toprak.
Amerika, İsrail, petrol.
Gözyaşı, Üzüntü, yasaklar.
Aynen.
Hurma, anlaşmazlık, petrol.
Petrol, kan, tarih.
Suriye, kadın, İslam'ın yanlış tanıtılması.
Ticaret, gözyaşı ve göçmen.
Zenginlik, baharatlar, kokular.
Müslümanlık, Hristiyanlık, Musevilik.
Savaş, dış mihraklar, petrol.
İslam, acı ve kaos geliyor.
Bana ticareti ifade ediyor.
Dipsiz bir kuyu. Hiçbir zaman çözülemeyecek sorunlar.
Ortadoğu halkının kendi elleriyle kendi topraklarını vermesi.
Farklı kültürler bir aradalar.
Kapışma var.
Anlaşmayı bekleyen bir şey gibi, karmaşa gibi yani. Ama böyle bir yardım bekliyor gibi.
Kadınlara az değer verilmesini.
Orta Doğu benim için aslında para demek. Bu yüzden de dünyanın gözdesi konumunda.
Kadınlara yapılan zulüm.
Bir Müslüman olarak içimde hep bir yara ve üzerine hep düşündüğüm neler olduğunu ve neler olması gerektiğini anlamaya çalıştığımız bir bölge ama bir bölgeden de çok daha fazlası.
Herkesin karar verdiği ama karar vermesi gerekenlerin karar veremediği bir coğrafya.